Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kasasun Nebi'inde 13. dersimizi, yani 3. haftaya geçmiş bulunuyoruz. 13. dersimizi yapacağız. Bu dersimiz, yani yeni dersimiz 3. haftanın birinci dersi diyelim. Rakamlar karışabilir. Bu şekilde daha kolay. Men Rabbi, Rabbim kim? Benim Rabbim kim? Ve zâte leyletin. Bu zâte burada bir şeyle kullanıldığı zaman, bir zaman zarfıyla bir manasına geliyor. Mesela zâte yevmin bir gün, zâte leyletin bir gece. Zaten en çok kullanılanı zâte yevmindir. Zâte leyletin bu günün gecesi olduğunu göstermek içindir. Bu şekilde de kullanabilir. Bunun dışındaki de pek kullanılmıyor bu zâte kelimesi. Yani bir manasına kullanılmıyor. Yani biz bunu gecelerden bir gece, günlerden bir gün diye de tercüme edebiliriz. Bir gece, bir gün bu şekilde tercüme edebiliriz. Ra'e gördü. İbrahim kevkeben bir gezegen. Bu necmen denmemesi Kur'an-ı Kerim'de özellikle <clears throat> oldukça önemli. Çünkü bu yıldızla gezegen arasını okumuş insanlarımız bile çoğu ayıramıyor maalesef. Yıldız güneştir. Yani o bizim uzayda gördüğümüz parlak cisimlerin, yıldız dediklerimizin tamamı gerçekte güneştir. Gezegen nedir? Gezegen bizim güneş sistemi içindeki güneş olmayan gök cisimleridir ki çoğunun da uydusu vardır. O güneşin etrafında dönen gezegenlerdir. Peki diğer güneşlerin etrafında dönen gezegenlere neden yıldız demiyoruz? Çünkü onları göremiyoruz. Bizim güneş sisteminin dışına çıktıktan itibaren onları göremediğimiz için en azından çıplak gözle göremiyoruz. O yüzden onlara yıldız diyoruz. O yıldız dediklerimizin tamamı güneş. Sadece bizim güneşimizin etrafında dönen, şimdilik 8'e düşürülen gezegen, ileride 11'e çıkma ihtimali çok yüksek. O gezegenleri biz bizim güneşin ışığı sayesinde gördüğümüz için onları gezegen diye ayırıyoruz. Dolayısıyla burada gezegen diye çevirmemiz daha uygun. O Mars gibi, Jüpiter gibi gökyüzünde o parlak gördüğümüz yıldızlar daha çok bizim gezegenler. Ve zâte leyleten bir gece ra'e gördü. Bakın fiil, İbrahim'u fail, İbrahim Aleyhisselam gördü. Kevkeben mef'ulü bir gezegen gördü. Fekale buyurdu ki, tabi İbrahim Aleyhisselam belki yıldızı gezegeni o da o zaman da ayıramıyordu. O zamanki bilim, teknoloji bu kadar gelişmemiş olabilir. Ama Allah Teala bize İbrahim'in bile bilmediğini gördüğü şeyi gezegen olduğunu ayette de gösteriyor. Fekale buyurdu ki, işte dedi ki İbrahim Aleyhisselam dedi ki Hâzâ Rabbi. Şimdi yıldızların içinde bir tanesi parlak, hoşuna gidiyor. Mesela büyük bir ihtimalle Mars belki de. Biraz daha kızıl rengi bile belli oluyor. Çıplak gözlü çünkü buna görünüyor. Fekale böyle gördükten sonra dedi ki netice olarak F bunu izledi, şey yaptı, düşündü. Neticede F nereye geldi? Gale dedi. Hâzâ Rabbi. Bu benim Rabbim.
Yani yıldızlar içinde en büyüğü, en parlağı bu. Demek ki bu bir ilah, bir tanrı. Hâzâ Rabbi, bu benim Rabbim dedi. Velemmâ gâbe, kaybolunca el kevkebi gezegen. Yani birden ortadan kaybolmuyor tabii. Bunu böyle anlamak herhalde sıradan aklı hatta çok düşük seviyede kapasitesiz bir insan bile böyle anlamaz. Bunun anlamı şu, buradan bu şey cümleyi kaçırıyoruz belki de. Çünkü ayette de bu iş ifadeyi kullanıyor. Efele kullanıyor, gabe kullanıyor, kaybolmak. Gezegenin kaybolması demek, İbrahim Aleyhisselam bunu sabaha kadar bu gezegeni izliyor, düşünüyor. Sabaha doğru ne yapıyor? Hem zaten bu yıldızlar da yer değiştiriyor. Kutup yıldızları hariç, dünya için kutup tarafı dönmediği için, yani daha doğrusu yer değiştirmediği için, yönünü değiştirmediği için oradakiler sabit gözüküyor. Onun dışındakiler hem yıldızlar hem gezegenler hareket ettiğinden dolayı hem de dünya döndüğü için bu yer değiştiriyor sürekli sabaha doğru. Yani yavaş yavaş abi akış, Kur'an'daki tabiriyle tecri diye diyor, akıp gider. İşte sabahleyin bir de güneş doğmasıyla tamamen kayboluyor bu. Batıyor yani, yıldız batmış oluyor. Battı, batınca diyeceğiz. Bunun anlamı şu: İbrahim Aleyhisselam sabaha kadar buna kafa yormuş, düşünmüş. Sabahleyin bu yıldız kaybolunca Gale İbrahim. İbrahim dedi ki le hayır. Ben yanılmışım. Hâzâ bu leyse değildir. Bir Rabbi, Rabbim değildir. Yine bir harf yerine dikkat edeceğiz. Ve mâhum bi müminin Kur'an Arapçasında söylemiştik. Buradaki bir ile manasına değildir. Bu benim Rabbimle beraber manası vermeyeceğiz. Böyle bir şeylik yapmayacağız. Burada kuralı o yüzden inceleyip kavramamız lazım. Olumsuz isim cümlelerinde demiştik. Haze isim. Demek isim cümlesi bu. Olumsuzluk da leyse değildir diyor çünkü. Haberin başına gelen bir harfi, bir harfi ceri kesinlikle manası bildiriyor. Kesin bir red var. Hiçbir şekilde kabule, anlaşmaya yanaşmıyor. Hâzâ leyse bir Rabbi. Bu kesinlikle benim Rabbim değil. Ben yanılmışım diyor. Ve ra'a İbrahimu. Sonra İbrahim Aleyhisselam gördü. Şu yine önemli yerleri şöyle şey yapmış olalım. Zâte leyletini yeni olduğu için çizelim. Kevkeple necim arasını izah ettik. Önemli. Anlat, çizelim. Gabeyi buradaki kaybolmayı anlattık. Uzun zaman düşündüğünü gösteriyor dedik. Sonra bir Rabbi'deki bi'di çizelim. Önemli. Bunları sürekli hatırlamamız lazım ki yerleşsin. Ve ra'a İbrahim. İbrahim gördü yine. Bakın artık aynı cümlelere devam edecek. Ra'a İbrahim'i kevkeben. Şimdi ne var? Ra'a İbrahim'ül kamera. Neden el koydu? Çünkü herhangi bir uydu görmedi. Ne gördü? Bizim dünyanın ayını gördü. Belli bir ay gördü. Fekale dedi. Şimdi gördü derken bunu izledi manasına. Bir müddet izliyor. Fekale ve sonunda diyor. Hâzâ Rabbi. Bu benim Rabbim. Yani diyor yıldızlardan daha büyük bu.
Şimdi diğeri batmış olması yıldızın aynı gece olmadığını gösteriyor bunlar. Yani bu daha sonra tekrar arayışa düşmüş. Benim Allah'ım yaratıcım nerede olabilir vesaire ki bir gece yine ayı görünce ay dikkatini çekmiş. Aa demiş, ay daha büyük. Yani görüntü itibariyle en azından bizim gözümüz öyle. O yüzden bu sefer onun üstünde karar kılmış. Fakale dedi hâzâ Rabbi, bu benim Rabbim. Ve lemme gâbel gameru. Kur'an-ı Kerim'de tabi efele de geçiyor. Efele batıp gitmek manasına yine. Kaybolunca ayda, yani batınca, yine bunu demek ki uzun süre ay batınca kadar izlemiş. Gale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi. Le, hayır. Burada yine İbrahim Aleyhisselam'ın üzerinden Allah Teala bize peygamberimizden sonraki en büyük peygamber olan İbrahim Aleyhisselam'ın çocukluğundaki bile bu düşünce yapısı, yani olayları düşünmesi, kavramaya çalışması bize aslında tavsiye ediliyor. İbrahim Aleyhisselam burada yerilmiyor. Yani bir insan bir gezegeni tanrı sanır mı diye. Böyle bir şey de tam tersine insana hiçbir, onun zamanında peygamber yok, kimse yok. Henüz bu da çocuk. Çocuk haliyle bile bir insanın arayarak yanılsa da yanılgı, eğer insaflı olursa, saf bir akıl kullanırsa, beyin yürütürse, yanılsa da o yanılgılarını tekrar düzeltip kendi kendine düzelterek Allah'ı bulabileceğini, buraya kadar insanın ulaşabileceğini aslında ayet bunu gösteriyor. Dolayısıyla düşünme, sağlıklı düşünme oldukça önemli ve Allah Teala'nın efela takilun, efela tetezekkerun, tetefekkerun vesaire ayetlerinden anlıyoruz ki bugün yine Müslümanlar olarak bizim en büyük zaaflarımızdan birisi beynimizi kullanamamız. Kalbimizi zaten kullanamıyoruz hiç. Tamamen devre dışı kalmış. İnsaf, merhametli falan hepsi bir tarafa gitmiş. Aklımızı da kullanamıyoruz. Batılılar en azından aklını kullanarak, beynini kullanarak bir ilerleme kaydetmiş. Bizimki bütün beynimizi kullandığımız kendimizi kandırmak ve Batı'yı taklit etmek, bizden ileri gidenleri taklit ederek onların ulaşacağı seviyeye ulaşacağımıza inanacak kadar kendimizi inandırmak, kandırmak. İşte İbrahim Aleyhisselam o zaman çocuk, belki de 10 yaşlarında düşünmeye, yargılamaya, anlamaya çalıştığı bir yaş. Bu sefer de gezegenden sonra ayı düşünüyor. Ve Allah Teala bunları eleştirmediği gibi İbrahim Aleyhisselam büyük bir peygamber bile yanıldığını göstermek için değil, hiçbir yolsuz olsa bile insan düşünerek, hiçbir gösterici mürşidi olmasa, peygamber olmasa, alim olmasa bile Allah'ı bulmaya kesinlikle herkesin kapasitesinde var manasını buyuruyor Allah Teala. O yüzden bizim düşünmeye önem vermemiz gerekiyor. Gal İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi, le, o da batınca ayda hayır dedi. Haza leyse bir Rabbi. Bu da kesinlikle benim Rabbim değil. Bakın bunun üzerine bir daha düşüneyim bir şeysi yok. Bunu da devre dışı etti. Ve tala'ate şemsu. Ve belli ki aynı gece herhalde güneş doğdu. Tala'a doğmak demek. Aslında yükselmek ufuktan çıkıp yükseldiği için o yüzden talaat kullanıyor. Bir de şems daha önce de söylemiştik semai müennestir. O yüzden talaat diyor. Tala'a demiyor. Güneş doğdu. Fakal İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam dedi, yani baktı güneşe bakmak bile mümkün değil. O kadar güçlü, daha büyük, daha her taraf aydınlatıyor. Hâzâ Rabbi, bu benim Rabbim dedi. Hâzâ ekber, bu daha büyük. Diğerlerinden daha büyük.
Velemme gâbeti şemsü. Evet, şu cümleyi de tamamlayıp bitirelim. Güneş de batınca, kaybolunca filleyli geceleyin, yani akşama kadar bu demek bunun üzerine kafa yormuş yine. Gale İbrahim, İbrahim dedi ki la, hayır. Haza leyse bir Rabbi. Bu da benim kesinlikle Rabbim olamaz. Neden? İnnallah hayyun la yemut. Şüphesiz Allah diridir, ölmez. Yani kaybolmaz. İnnallah bakin, Allah bakidir, kalıcıdır. La yagibu, kaybolmaz, batmaz. İnnallah kaviyyun, Allah güçlüdür, kavidir. La yaglibuhu şeyun, ona hiçbir şey galip gelmez. Bu ve sonrasını şuradan innallâhe hayyundan başlayıp inşallah ikinci bölümünde bir dahaki derse devam edelim. Buradaki yeni kelimeleri, cümlelere dikkat edelim. Tekrar tekrar dinleyelim gerekirse.